Obezite tedavisini planlarken kullandığımız tedavi seçeneklerimiz akupunktur, ozon tedavisi ve sağlıklı beslenme uygulamaları. Akupunktur tedavisi bütün dünyada uygulanan, Dünya Sağlık Örgütü'nün de yardımcı tedavi metodu olarak kabul ettiği gerçekten çok etkin bir tedavi metodudur. Hangi hastalıklarda akupunktur tedavisi yapıyoruz? Öncelikle obezite tedavisinde akupunkturu kullanıyoruz. Obezite tedavisinde akupunkturu iştah kontrolü, stres kontrolü ve metabolizmayı hızlandırıcı etkilerinden faydalanmak için kullanıyoruz. Vücudumuzda akupunktur teorisine göre on iki meridyen var ve bu on iki meridyen üzerinde bir enerji akışı söz konusu. Hastalarımızın akupunktur meridyenleri üzerindeki belirli noktalarını iğneleyerek enerji akışlarını düzenliyoruz. Aynı zamanda akupunktur noktalarına taktığımız iğneler vücutta bazı hormonların salgılanmasını sağlıyor. Bu hormonlar obezite tedavisinde bize yardımcı olan endorfin ve serotonin gibi stresi kontrol ettiğimiz hormonlar.